Şey yapalım mı?
Level yedi beyler, full focus full focus. Level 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 level. Allah'ını patlatma.
Oğlum patlatma.
Ya, ya.
Ah, otuz canım kaldı. Ateş öldü. Ah, ateş.
Yani kanki.
Ateş
Ama oyuna girince bir
Anamın amın amın amın.
şey bu. Kirtoli de şey.
Lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum diş yüzümü kovalıyor.
Allah Allah. Dişi...
Ne yapıyorsun lan? Allah'ını. Kaçar.
Dört turşu buldum.
Gel koy, gel koy.
<laughs> Oğlum. Oy orayı sırmazsak beni orayı sırmazsak. Kızı çok iyi dostum.
Vedat buraya gelsene kanka.
Oğlum yapma.
Bir, o ne oldu?
Ne oluyor amına koyayım? Hareket ediyor beyler.
Hareket ediyor bu ya.
Ve canlandı. Bir şeyler oluyor bismillahirrahmanirrahim.
Ya Kerem sen salak mısın? Oğlum kendine çekme, buraya götürmüyoruz be. Buraya gitmiyoruz. Buraya değil. Ya yok lan yok lan yok yok. Bu adamlarla oyun falan.
Lan lan. Bırak lan. Gel lan.
Oğlum! Ahmet adam var Ahmet.
Aa!
Ben gelin bir şey buldum.
Acaba arıyorum ne ara dakika bir dam.
Benim oğlum beyler.
Ne bağırıyor lan?
Ateş kırma item'ı, kırma item'ı. Kırma. Olmadı. Bir şey oldu.
Açık altın taşıyorum. Araba nerede? Araba nerede? Bu çok ağır lanet olsun. Tamam. Araba nerede? Araba nerede?
Aynen kanka.
Buradan bir davet teyze pötü. Lan yapma.
Araba.
Dur ya altın taşı.
Ana.
Altını ezdin amına koyayım.
Yani araba nerede?
Yukarıda.
Beyler saç kurutma makinesi yok oldu sizin yüzünüzden.
Ama
Bu niye beni döndürüyor ya?
Bozuk kanki ya. Bu böyle bir item ya.
Buna götünüze sokayım yani. Ya yok ben, ben almam bu s**.
Dur aşağı
Şey buldum.
Baksana kanka.
altı bin.
Aaaa!
Aha burada.
Şu en son kapı kırıldı.
Heh, ne oldu? Dur Ahmet gel. Ahmet Ahmet. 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 Yardım edin, çekin bizi, çekin bizi, çekin ya, bombayı atma, biz de ölürüz, biz de.
Bomba atma bomba.
Tamam.
Oğlum bunu nasıl?
Ben kaldırırım, arkasına geçebilirsin.
Gel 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 gel.
Dur dur tutun tutun. Oğlum ne oluyor?
E çabuk götürmemiz lazım herhalde ya, bunun anlamı bu herhalde.
Ana ana oğlum bitti canı bitti.
Götür götür.
Ana nasıl götür kanki
Götür götür götür.
Beyler patlayacak o.
ne? Oo.
Patlıyor mu?
Heh.
Beyler. Ahmet öldü.
Ha bebek.
Ne? Öl aç.
Onu
Beyler.
Öldürdüm beni.
Helal be Ahmet be. Helal be. Bizzat izledim seni bizzat. Ama ne ama ne ama ama ne fucking orospu.
Aa adam ne? Ne? Öl aç.
Onu kaldırmıyorum lan, kaldırmıyorum.
Beyler.
Onu yazan kim?
Aha! Yusuf öldü. Yusuf adamı getiriyorum.
<laughs> Adamı dojluyor adam.
Vurma ya. Bir vuramadım ya. Dört kere doj attım, vuramadım.
Salak.
<laughs> O değil, o değil ateşi.
O ne yapmıyor kanki? Bana vurmayacağım balyozu. Avcıya vuracaksın.
Öldü beyler. Beyler pusu kurdum, pusu kurdum, pusu kurdum. Öldüreceğim onu, öldüreceğim onu. İzle.
Biz doğduğumuz gibi öleceğiz.
Gelince söyle, gelince söyle.
Geldi.
Aha. Vur. Vur.
Hadi.
Helal.
Kerem Aktürkoğlu'sun be. Bırak.
Vallahi ya.
Ahmet arabaya geç.
Bir dakika, adam öldürüyoruz.
Öl artık be.
Tut bir daha, tut bir daha.
<laughs>
Bu çocuğu seni ana ananı kırmayın ben onu alın koyun.
Aa bomba buldum lan yerde.
Senin ben yani <laughs> ne oluyor?
E niye bırak?
<laughs> Hayır.
Ya baba oyunu ne yapıyorsun? Niye açıyorsun ya? Oğlum salak mısınız?
Ya oğlum.
Şey topluyoruz ya.
<laughs> Ya ateş.
Ya yok troll işte.
Hadi hadi yalan söyleme, son saniye gel içine item koydu anasını satayım.
Ya böyle konuşma sus kanki ya. Allah Allah.
Ya. Nerede bu çocuğun kafası? Gelmiyor ki kafan koyalım Yusuf.
Selamlar. Gir bana, gir bana. Heh.
Ateş.
Ateş.
Bekleyin ama burada selsiz.
Ha.
Aa.
Aa.
Buldum ben ateşmiş işte.
Buldum ben ateş.
Hadi bakalım hadi. Evet. Onu satayım.
Ne oldu?
Onu alın.
<laughs> Mal mısın sen amına koyayım?
Bırak.
Gir hadi gir alttan.
Timo bokunu destekliyor ama.
Hadi.
Oğlum ampute.
Beni bir daha atlama ya.
Hemen hemen. Sen ne yapıyorsun orada? Oksijen mi çekiyorsun oğlum? Kaç sen oraya gidiyorsun?
Kimseye ihtiyacım bak, tek başıma çıkacağım. Ellemeyin.
Selamun aleyküm, sen ne işin var burada? Ne işin var burada, ne yapıyordun? <laughs> Abi. Oğlum ne arıyorsunuz ya? Patlat.
Aynen beyler. Aynen. Gelme. Bak abi. Ya Gökü'yü de mi öldürsek ya? Ne oldu ya? Ya mal mail ne yaptın yine ya?
Ya ne oldu biliyor musun? Ne oldu biliyor musun? Beni, beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin. Bak şimdi Yusuf, Yusuf. Anlatayım, yapma dur amına koyayım, yapma dur yap.
Oy.
Tuttum ben tuttum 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 tuttum.
Oy. Ah! Ah!
Oğlum hayır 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 ölmeyin.
Eğer ben sizle bir de oyun boyun girmem onu da söyleyeyim.
Ateş. Ateş vallahi yanlışlıkla vurdum.
Ben sizle oyun boyun girmem.
Ben vallahi ben yemin ettim.
Ben sizle oyun boyun girmem.
Dur dur. Yemin.
Yapma yapma şunu Yusuf, götünü siktim senin ben ya.
<laughs> Sen de şaka yaptım Vedat. Sorun yok.
Çok
Yok kanka siz aynen öyle.
Aa,
Eşya gidiyor.
Ya beyler.
Oğlum ben niye hareket edemedim ya?
Yusuf. Yusuf sikeceğim seni ya.
La,
Yusuf sikeceğim seni ya.
la bu benimle alakalı değil lan, kendi düştü. Ben ya.
Seninle alakalı abi, beni tutmak yerine ona baksana düşmeyecek ama.
Hayır yapmayın yapmayın, çok item var.
Be, be idam edelim mi beyler? İdam edelim. Oylama.
Salsana bana. Bana bir bıraksana kanka.
İtemler yok olur beyler, yapmayın yapmayın.
Beyler Dört kişi.
Bir bıraksana.
Ahmet arkanda kok.
Evet kanka evet.
Gök var. Gök. Ama Yok Ahmet ölmedi oğlum.
Öldü mü?
Kafa topladım kanka.
Üç tane var oğlum içeride.
Troll ya, item topluyorum burada.
Hayır, hayır.
Ah Ahmet nerede? Ha buradaymış.
Kafası düştü.
Oğlum adamı nasıl düşürdün abi?
Neyse alırız onu.
Ki İsmail Vedat'ı mı? Vedat'ı mı? <laughs> Kanka duyuyorum yazı ya.
Heh, heh, gel Vedat gel.
Ben Kerem öldüm ya.
Oha yap hadi Yusuf hadi. Lan vur onu vur. Lan bana vur. Ahmet'e vurduk. Vur Yusuf vur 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 Yusuf vur. Adam dört kişi öldü ya.
Bir dakika çok bağırdım ya.
Kim öldürdü ben göremedim ya.
Hayır ya ve bütün bizi kurtarması lazım.
Ananı!
Aha.
Come over here and kiss me on my hot mouth.
Oğlum.
Ya İsmail Ne yapıyorsun lan?
Oğlum. Bakmadan nasıl ölüyoruz ya?
Yok.
Oğlum
Bak.
Ben.
Kurbağayı tut at, kurbağayı tut at, tut at, tut aşağı.
Atamıyorum. Anı.
Geliyorum.
Beyler beyler.
Hayır ya öldü.
Durun beyler, doğacağız, doğacağız bekle.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Ahmet'e baksana amını siktim çocuk. Ananı. İçindekini alın bence.
Ben Ahmet kuru fasulye pilav yemiş bir kokuyor.
Harbi mi diyor?
Ya ben Ahmet beni kovalıyor, yüzüme kusacak ya.
Abi biraz intihar edeyim ben de ya. Bu da öldürüyormuş. Öldürebilir ya. Sen de benim gibi olacaksın sandım ben.
Ee? Ondan sonra insanların üstüne kusmamak lazım. Bakayım aşağı gidebiliyor muyum? Şöyle. Aha. Fark ettim. Aha. Aha yürüyorum. Hadi. Geliyorum Vedat. Geliyorum. Aa reis.
Oğlum.
Ya, felç kaldım. Felç kaldım.
Kanki.
Bir şey yapsana bana. Bana bir şey yap. Bana bir şey yap. Arı.
Ne oldu sana?
Bir şey yap bana. Felç kaldım.
Bir dakika.
Beni,
Ne diyorsun sen yine ya? Ha? Ne diyorsun sen?
beni fırlatsana bir yerlere.
E, kalk.
Kalkamıyorum. Ben Vedat'ın yanında kaldım.
Niye?
Ne bileyim ben kaldım.
<laughs>
Bekle, stun grenade zaten. Bırak abi adam, bırak bırak hareket et.
Oğlum adamı niye bırakalım? Adamı koyalım kalsın. Oğlum.
Ne oldu lan ateş neye öldü lan?
Dur abi Vedat'a selam.
İtem toplayak ya.
Gideyim ben Vedat'a selam verip geleceğim. Reis Vedat ne yapıyorsun? Yine karşılaştık bak şöyle demiş ki şöyle. Sana bakmaya geldim. Eyvallah. İnşallah, İnşallah senin de bir olur. Senin de inşallah bir olur kardeşim inşallah. Senin de bir olur. İnşallah senin de bir olur. Ver bak ne yapacağım.
Orası. Oradan sonra yüzüne maske alıp bizi kusuyordu. Allah Allah. Ahmet nerede? Ahmet gitti. Ahmet aç.
Ses çıkar. Ses yok, ses yok, ses yok, ses yok, ses yok.
Ya parayı böyle çıkaracaksın. Ha?
<laughs> Oradan gelip bu tarafa çıktı para. Lan. Lan.
Ne diyorsunuz? Ya ne diyor ya Allah. <laughs> Çok komiksin öyle, sen istersen seni amını sikerim.
Gerçi harbiden saldırdı.
Ben biliyorum ya.
Bana gel abi.
Lan.
Ananı s**.
Penta atmış. Kırmızılı eleman penta atmış beyler.
Yukarıda bir şey yok.
Oo. Oha amına koyayım. Oha harbiden triple jump var.
Kerem nasıl bir şey yok yukarıda ya?
Triple jump.
Bu ne Kerem?
Triple jump.
Ya <laughs> dört bin parası kalmış.
Kaldı burada da.
Allah seni kahretsin ya.
Güzel.
Ya iki kişi. Tamam. Ah, lan üç yüz altmış yaptı. üç yüz altmış yaptı. Ahmet üç yüz altmış yaptı. üç yüz altmış yaptı. Yap oğlum. Efendim.